Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler dilerim. 9 Mayıs Perşembe Antalya At Yarışı tahminleri. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. <clears throat> Pardon arkadaşlar, hepinizden özür dilerim. Arkadaşlar, bugün Antalya'da gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 5'e çeyrek kala birinci koşula birinci altılı ganyan. Saat 7'de 5. koşula ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar saat 5'e çeyrek kala birinci koşula birinci altılı ganyan başlar. Şartı 5, 4 dekor Araplar, 1500 metre sentetik. Arkadaşlar burada şöyle söyleyeyim. Güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız bu bir numara Uzun Mehmet'i banko olarak değerlendirebilir. Burada ya bir numara Uzun Mehmet'i tek atacağız arkadaşlar. Aynı zamanda 6 numara Mikser'le ekürü koşuyor. Ya da bu 7 numara Bayramder hariç burayı kapatmaya deli götüreceğiz. Ben ondan dolayı arkadaşlar ben Uzun Mehmet'i tek atacağım arkadaşlar. Uzun Mehmet'i Berkant Gökçe ile tek atacağım arkadaşlar. Banko diyeceğim. Birinci altıların üzerinde birinci bankom bir numara Uzun Mehmet'tir. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şayet ki daha çok güvendiğim bir bankom daha var. Şayet ki Uzun Mehmet'i yıkmak isteyen arkadaşlarımız emin olasınız buradan birden Bayramder hariç yani 7 safkana da yer vereceksiniz. 6 safkan pardon. Bir ekürü var. 6 safkana da yer vereceksiniz. 1'den 5'e kadar bir de bu 8 numara Angel of Moins'ı yazacaksınız arkadaşlar. Ama ben Uzun Mehmet bende bankodur. İnşallah yarın bizim başım duruma düşmez. Pardon, özür dilerim bugün. İlk koşuda Uzun Mehmet Berkant Gökçe'yle banko diyeceğim. Saat 5'i çeyrek geçe ikinci koşu. Birinci altılı Ganyan'ın ikinci ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 8 numara As Elim Halil Polat'la. Daha sonra 6 numara Tuğkantay Ahmet Çelik'le. 5 numara Sarı Bulut Mustafa Çiçek'le. 9 numara Başak Kurdu Uğur Temur'la. Bu 4 safkan 8, 6, 5, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 1 numara Avşintay Mehmet Kaya'yla 1 ile 3 Karaoğul Ekür Koşar, 7 numara Acı Biber Sadık Altay'la. Bir de bu arkadaşlar 4 numara Rüzgarlı Tay'a bu Musa Demirci midir ismi? Bu yerimin ismi bilmiyorum. O zaman da yarışta bilmiyor. Yani emin olasın veren bilmeyen mi şey yaptı. Sürprize de bu 4 numarayı çünkü değerlendirelim arkadaşlar. 4 numara takip atımdır. Bir oynayan arkadaşlarımız bu 4 numarayı da bir çarpı alsın sürprize. Saat 6'ya çeyrek kala 3. koşu. Birinci altılı Ganyan'ın 3. ayağıdır. Şartlı 4. 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar 2 numara İsyan Arzu Mehmet Kaya ile Alternatif Bankom'dur. 2 numara İsyan Arzu Mehmet Kaya ile Alternatif Bankom'dur. Güvenme arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 1 numara Mi Prenses Şükran Ahmet Çelik'le. Daha sonra 3 numara Rank Like the Wind Mustafa Çiçek'le. Daha sonra da 4 numara Selene'yi Onur Yıldız'la değerlendirebilirsiniz. 2 numara İsyan Arzum kazanmaya yakındır, takip atımdır, alternatif bakımdır. Güven arkadaşlarımız bir çizgi çektik. Rakipler 1, 3 ve 4'ü değerlendirebilir.
Saat 6.30'da 4. koşu. Birinci altılı ganyan 4. ayağıdır. Handikap 14. 3 yaşlı İngilizler 2 metre kum. Arkadaşlar 1 numara Empire of the Star İbrahim Sefa Söğüt'le bankodur. Son yarışını yanlış incelemezsem 16 boy farkla kazandı arkadaşlar. %77'lik bir AGF'si var. Yani yıkamdım yıkamadım arkadaşlar. Emin olsun çok gittim geldim yıkam. Yani kalkıp da ne sizi kandırayım ne de kendimi 16 boy arkadaşlar. Uygun Kız, Aryata, Cemiso, Bakır Alper 16 boy fark atmış arkadaşlar İbrahim Sefa Söğüt'le. Yani yıkılacak bir safkan değil, değil mi? Direkt bankodur arkadaşlar. Bir numara Empire of the Star bankodur. Saat 7'de 5. koşu 2. altılı ganyan başlar. 1. altılı ganyan 5. ayağıdır. Handikap 15, 4 ve yukarı Araplar, 2100 metre kum. Arkadaşlar 5. koşunun yorumlarına geçmeden evvel tekrar hatırlatayım. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız ve beğeni butonuna basmanızdır. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni butonuna basarsanız ben daha çok motive olur, daha çok çalışır ve sizlere daha faydalı olurum arkadaşlar. Geçelim 5. koşu yorumlarımıza. Arkadaşlar saat 7'de 5. koşu dedik. İkinci altılı başlar. Birinci altılı 5. ayağı dedik. Handikap 15, 4 yukarı Araplar, 2100 metre kum. Arkadaşlar 3 numara Çivici Berkant Gökçe ile kazanmaya yakındır. Kendisini önde rahatsız edecek fazla bir safkan yoktur. 3 numara Çivici ilk sırada diyelim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Misli, orta, ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız bank olarak da değerlendirebilir. Ya ben kendi çapımda yanına at yazacağım arkadaşlar. Çünkü burada takip atlarım var. Önce rakibi 6 numara Şimşek İzi. Gökhan Yıldız'la. Daha sonra 8 numara Canoğlu İbrahim Sefa Söğüt'le. Arkadaşlar 3 bir adım öndedir. 3 bir adım öndedik. Önce rakibi 6, 8 bir çizgi çektik. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 7 numara Hür Adam İsa Yıldırım'la. 1 numara bizi Mehmet Kaya'yla. 2 numara Hoşgör Kürşat Yılmaz'la.
4 numara Ahmet Ali. Ahmet Ali'yi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu apranti yerinin ismini de bilmiyorum. 3 6 bakmadık. Rakip 6-8. Büyük oynayan arkadaşlarımız 7, 1, 2, 4'ü değerlendirebilir. Bu koruyucu kurtelerden çıkma bir safkan el değiştirir arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız koruyucuda yazarak rahat bir yarış izleyebilir. İki tane bankomuz var arkadaşlar. Saat 7.30'da 6. koşu. Birinci altılı sona yazdık. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Borataf Mehmet Kaya'yla. Daha sonra 2 numara Oğlum Cezmican Müslüm Baydan'la. Ve son hafta 9 numara Sadık Kızım diyeceğim Eren Dursun Ökten'le. 1, 2, 9. Saat 8'de 7. koşu. Handikap 15, 4 yaşlı Araplar 1300 metre kum. Arkadaşlar 5 numara Fiku Baba Sinan Akşın'la alternatif bakımdır. 5 numara Fiku Baba Sinan Akşın'la alternatif bakımdır. Güvenli arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 1 numara Ada Pınarı Kürşat Yılmaz'la 1 ile 7 Önder Ekül koşar. Daha sonra 3 numara Kara Korsan Ahmet Çelik'le, 2 numara Baskın Soy Muhammed Mir Bilgin'le ve 4 numara Barın Bey diyeceğim İlker Soyat'la. 5 alternatif bakımızdır. Fiku Baba rakipleri 1, 3, 4 ve 2. Bu ırmak suyu, ırmak pardon özür dilerim. Irmak Bey'in dışarıda bıraktım arkadaşlar. Saat 8.30'da 8. koşu. Kısa vadeydi. 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre kum. Arkadaşlar 5 numara Bolt Streak Ahmet Çelik'le Baku diyeceğim. 5 numara Bolt Streak Ahmet Çelik'le Baku diyeceğim. Ha, ikili bazda 1 numara ada kızını değerlendirebilirsiniz. Saat 9'da 9. koşu. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 1 numara Adanalı Tay Eren Dursun Ökten'le. Daha sonra 10 numara Klite Mert Uyar'la. 7 numara Anlayışlı Kız Mehmet Kaya'yla ve son olarak da 4 numara Küçük Mirza diyeceğim İlker Akın'la. 1, 10, 7, 4. Saat 9.30'da 10. koşu ikinci altılı Gaya'nın son ayağıdır. Handikap 14, 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre sentetik. Arkadaşlar buraya ilk atım 3 numara Tornado Maiden Muhammed Mirbilgin'le. Daha sonra 6 numara Monefekt Uğur Temur'la. 7 numara Rocket Full Ahmet Çelik'le. Arkadaşlar bu 3 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 3, 6, 7. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir 3 safkandan önce 9 numara Queen of Yalıkavak Caner Tepe'yle, 10 numara Unstoppable Force Berkant Gökçe'yle ve 11 numara Almond Grace diyeceğim Mert Uyar'la. 3, 6, 7 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 9, 10 ve 11'i değerlendirebilir. Sürprize giden arkadaşlarımız. Hatta bu bir numara Osmanlı'yı da Mehmet Kaya'yla şey yapalım arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir numara Osmanlı'yı da değerlendirebilir. Arkadaşlar benim koca üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Şayet ki bu birinci ayaktaki Uzun Mehmet bankomuz gelirse birinci altıda yani Allah'tan bir sıkıntı olmasa kurguma güveneyim arkadaşlar. İkinci altılı yanındaki kurguma da güveneyim arkadaşlar. Yani bir inşallah seriye devam ederiz. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Sizlerden ricam kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, bol şanslar dilerim.